Belki bir NBA değil, bir Amerikan futbolu değil, hatta bir beyzbol değil Amerika'da. Ama futbol önemli bir yer ediniyor mu? Edinmeye başladı. Geçtiğimiz yıllara göre daha fazla ilgi var. Bu ilgiyi arttırabilecek bir düzenlemeye gidildi. Tabi bu video bazında. Red Bull New York diye bir kulüp var. Yani sponsoru Red Bull. Red Bull dedi ki MLS ligine önemli 33 yaş üstü futbolcuları getireceğiz ve MLS liginin değerini arttıracağız, izlenmesini arttıracağız dediler. New York'a 500 milyon euroluk bir ek bütçe koydular. Şimdi bugün 33 yaş ve üzeri önemli futbolcuları getireceğiz. 500 milyon euroyu harcayacağız. Yaşlı bir takım olacak evet, ama MLS izlenilebilir bir lig haline gelecek. Hadi başlayalım. Öncelikle 4-2-3-1 geniş diziliminde New York Red Bulls'un takım kadrosu. Şu Carlos Miguel sanırım geçtiğimiz senelerde Salzburg'daydı. Zaten 3 kulübün bağlantısı var. Aralarında çok kolay bir şekilde oyuncu alıp satıyorlar genellikle. Hal böyle olunca bu yıl burada gördüğümüz oyuncuyu seneye Salzburg'da görebiliriz. Seneye Salzburg'da gördüğümüz oyuncuyu 2 yıl sonra Leipzig'te görebiliriz. O aradaki bağlantı çok kolay kopmaz. Arama yerine geldik. Şuradan 33 yaşı seçiyorum. Onun öncesinde elimizdeki neredeyse bütün futbolcuları satmak istiyoruz. Evet bak, Carlos Miguel kiralık olarak gelmiş. Kiralık gönderen de Salzburg'muş. Demek ki kaleci eksiği vardı burada. Onunla tamamladılar. Sol bekin kiralık sözleşmesini feshettim. Herkesi ben ekliyorum. Sonrasında transfer merkezinde buluşuyoruz. Bakın mesela Caden Clark Leipzig'ten kiralanmış buraya. Yuba Diarra Salzburg'dan kiralanmış. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu adamlar bu ligi de önümüzdeki senelerde domine ederler. Çok rahat bir şekilde. Tabi MLS dünya yıldızlarını aç. O dünya yıldız açlığını Cristiano Ronaldo ile gidermek istiyoruz. Forvet'te onu görmek lazım. Amerika'da oynasın. 35 yaşına geldi zaten diyorum ve Manchester United'a inanılmaz bir bonservis bedeli ödüyoruz. Ronaldo New York'ta. Ronaldo sonrasında şuraya biraz maaş aktarmam gerektiğini fark ettim. Hem maaş bütçesinde maaş kalmadı. İlerleyen dönemde transfer edeceğimiz yeni futbolcularla birlikte burada işler biraz karışacak. O yüzden karışmaması adına en azından maaş bütçesi ekledim. Bütçeyi 375 milyon euroya düşürdüm. Ve bir ilki gerçekleştireceğiz. Belki onları futbol hayatları boyunca birlikte oynarken göremedik ama Lionel Messi ve Ronaldo Amerika'da bir araya gelecekler. Messi için Paris Saint Germain 160 milyon euro istiyor. Messi'yi de aldıktan sonra daha uygun ücretli futbolculara döneceğiz. Messi muhtemelen bonservis bedeli harcayacağımız en yüksek değerli futbolcu olacak. Onları da birlikte oynarken görmedik ama bir dönem Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında birbirleriyle yarıştılar. Burak Yılmaz MLS'e geliyor. Bu arada transfer için sadece bir aylık dönemimiz var. Ocak ayında başlıyor lig. O yüzden onun bilincinde olarak bir an önce transferi halletmeye bakacağız.
Yalnız şunu söyleyeyim, inanılmaz bir kadro kurmaya doğru gidiyoruz. Özellikle benim jenerasyonum için büyük oyuncular, büyük topçular geliyor. Bu yaş grubunda gerçekten muazzam isimler gördüm şu ana kadar. Ve onlar hepsi MLS'te buluşacak. Kendisi merkez forvet ama ben onu ofansif orta saha olarak düşünüyorum. Dries Mertens Napoli'den Red Bull New York'a geliyor. Donnarumma sonrasında Paris Saint Germain'de ikinci kaleci olmaya hak kazandı diyebiliriz. Keylor Navas orada mutsuz olduğunu duydum, öyle bir duyum aldım. Dedi ki Navas, beni Amerika'ya alın, ben gelirim. Stoper'de de yıldız bir isimle devam ediyoruz. Gerard Pique'yi Barcelona'dan alacağız. Bu transfer sonrasında da alacağımız oyuncuların transfer bedelleri birazcık düşecek. Bütçemiz az kaldı. Mesela Pique'nin yanına 8 milyon euro bonservis bedeli olan Raul Albiol. 82'de geni var. Sağ kanada Messi dedim. Sol kanada da çok yakından tanıdığımız isimlerden biri. Ülkemizde de forma şansı buldu. Nani'yi 12 milyon euro karşılığında artık New York'a getiriyoruz. Şu an gerçek hayatta 33 yaşında ama oyundaki takvimden dolayı 32 yaşında görünüyor. Onu kesinlikle getirmek istiyorum. Zaten Avrupa'da yaptığımız rebuild'larda kullanamıyoruz. Çünkü Marcelo eski halinde değil artık. Futbol hayatının sonlarına geldi. Sağ beke de iyi bir oyuncu alacağız. Tabii ki de Jesus Navas. Bu yaş grubundaki en yüksek gen onda var ve hala geni düşmüyor. Hani yıllar geçiyor, FIFA'da hala 80 üstünde, hatta 84 çok mükemmel, muazzam bir gen. Kendisine çok iyi bakan futbolculardan. Takımın 11'i belli. Bundan sonra yedek transferler yapacağız genellikle. Ama onun öncesinde bazı oyuncuların satılması gerekiyor. En azından oyuncular gitmiyorsa bile onları daha sonrasında serbest bırakarak takımı tam anlamıyla veteran haline getireceğim. Bayağı yaşlanacağız. Oyuncu göndermeye başladık. İlk giden isim Fabio oldu. Philadelphia'ya gitti. Amerika'da kalmaya devam edecek. Yalnız transfer dönemi o kadar kısıtlı ki çoğu oyuncuyu serbest bırakmak durumunda kalacağız gibi duruyor. Bir stoper bir de kaleci sattık. Meara ve Nilis. Transferde son 12 saate geldik. Şöyle gidenleri göstereyim. Sadece 5 tane futbolcu. O yüzden kalanları serbest bırakarak başlıyoruz ya da kiralıksa kulübüne geri gönderiyoruz. Bu takım bundan sonra genç bir takım olmayacak. Buna alıştırın kendinizi. Stoper rotasyonuna eski Beşiktaşlı Marcelo. Bir ara yine Türkiye'ye gelmesi gündem oldu ama henüz Marcelo geri dönmedi. Başka takımla da geri dönebilir Marcelo. Yani Lyon'da şu an forma şansı buluyor mu bilmiyorum ama bir dönem kadro dışı kalma durumu mevcuttu. Kanat rotasyonunda olacak Gervinho Trabzonspor'dan Amerika'ya. 4,5 milyon euro karşılığında hem de. Tanıdık isimlerden gidiyoruz. Aslında şu an mevcuttaki, yani gerçekteki yaşı 33 oldu. Oyunda yine takvim sorunuyla birlikte yaşı 32 görünüyor ama onu getireceğiz. Mesut Özil Fenerbahçe'den Amerika'ya 16.8'e geliyor. Hem de iyi bonservis bedeli ödedik. Sıra geldi eski bir Galatasaraylı'ya. Fernando'yu Sevilla'dan istiyorum. O da genini mükemmel seviyede tutan başka bir oyuncu. Amerika'ya gelme yaşı geldi. Yedek kaleciyi neredeyse bedavaya getireceğiz. Steve Mandanda. Zaten yaşı çok yüksek olan kaleciler neredeyse bedavaya geliyorlar. Klimala takasta kullanılsın. Yine kanat rotasyonuna eski bir Beşiktaşlı gelecek. Ricardo Quaresma burada oynar. Yine gen bakımından üst seviyelerde kalan futbolculardan çünkü kendisi. Amerika'da taraftarı mest eder. Bir de şöyle bakmak lazım. Ronaldo ve Quaresma buluşuyorlar. Bekte kullanacağımız bir rotasyon lazım. Servet'te de oynuyormuş İsviçre'de. Onu orada bulduk. 75 genle. Artık Amerika'da. Ve MLS'te New York'un son transferi olacak. Bafetimbi Gomis forvet rotasyonunda yer alıyor ve transferi kapatıyoruz. Red Bull New York'ta transfer bitti. İşte gelenler ve gidenler tam liste görüntüde. Kalan oyuncuların hepsini serbest bırakmaya başlıyorum şimdi. İşte Yıldızlar kadrosu Red Bull New York. Bu sene hazır, bence mükemmel bir kadro kurduk. Çok keyifli bir maç olacak oynayacağımız final maçı. Ama onun öncesinde o final maçına çıkmamız gerekiyor. Bakalım kurduğumuz kadro kaçıncı olabilecek? Sezon sonuna yavaştan simüle ediyorum. Normal sezon tamamlandı. MLS'te Doğu Konferansı ve Batı Konferansı olmak üzere iki tane grup var. Biz Doğu Konferansı'ndaydık ve 80 puanla 8 beraberlik 2 de mağlubiyet alarak lider olduk. Batı Konferansı'nın lideri de Portland oldu. Birinci turda oynamayacağız lider olduğumuz için yarı finalden başlayacağız. Gelelim Amerika açık turnuvasına, yani kupaya. Burada son 16'dan başlamışız. Miami'yi penaltılarla zoraki eledik. New England'ı 3-1 ile geçiyoruz. Finaldeyiz. Şampiyon New York Red Bulls 2-1 ile kazandık. İlk kupa geldi. Bundan sonra konferans yarı finalinde rakibimizi bekleme zamanı. Tam şu tarihteymiş maç. Rakip belli oldu. Konferans yarı finalinde Philadelphia ile oynayacağız. Haydi çocuklar. New York final istiyor. 2-1 ile konferans finalindeyiz ve geriden geldik. Burak Yılmaz ve Messi takımı kurtardılar. İşte görüntüde iki tarafında konferans finali. Kazanan finale gidecek. New England mı yoksa New York mu? Sonuç 2-0'la Ronaldo ve Mertens'le finaldeyiz. Şöyle bu seneki düşen genleri göstereceğim. Yükselen olduğunu zannetmiyorum. Herkes eksi 5, eksi 3, eksi 5 zaten rekordu bu sene. O şekilde düşüş gösterdiler.
Performans anlamında ise takımın en iyisi Lionel Messi'ydi. Ronaldo Messi'den arka planda kaldı bir tık. Burak Yılmaz ve Bafetimbi Gomis de bayağı iyi oynamışlar. Mesut Özil 6 gol 9 asistle önemli bir katkı verdi. Navas'ın sağ bekten hücum performansı mükemmele yakındı. Diğer isimlerin performansları da şu şekilde görüntüde. En değerli futbolcu Lionel Messi takımda 85 yüzde. Şöyle kadroya bakıyorum, gayet iyiler. Rakibin formasını birazcık daha koyu yaparsak. Her şey hazır olduğuna göre Red Bull Arena'da MLS finali başlıyor. Ve Minnesota finale başladı. Bruno'dan pas denemesi, Marcelo. Offside. İlk dakika Marcelo adam kaçırdı. Fernando'dan pas Burak'a. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz out'a. Şimdi Fernando. Burak Yılmaz bıraktı topu Messi'ye. Lionel Messi ortaladı. Ronaldo out'a attı. Çok yaklaştık. İyi pas. Marcelo adamını kaçırdı yine ama en azından rakip de iyi kontrol gelmedi. Mertens. Burak Yılmaz. Burak'la çıkıyoruz. Burak pası verdi. Ronaldo'ya biraz hızlı. Bu arada büyük hata geldi. Burak Yılmaz. Şimdi vuruş. Miller. Kaleci kaşınıyor. Kaleci gerçekten kaşınmaya başladı. Messi. Messi, Miller. Yani elle başlatmaması gerektiğini öğrenecek herhalde. Messi ortaladı. Top şu an Mertens'in önünde. Mertens defansta. Lot. Huno. İki kişi geçti. Huno. Huno götürüyor. Huno yerde. Hiçbir şey yok dedi hakem. Ronaldo ile kontra atak şansı. Burak Yılmaz aldı topu. Burak. Burak götürüyor. Burak pası verdi. İstediği gibi değil. Pası Huno'ya. Çok yüksek tempoda maç oluyor bu arada. Çok iyi top. Finlay vurdu. Dağlara taşlara. Fernando pası verdi Pique. Pique. Top kaybı. Pique eski gücünde, eski hızında değil. Derken iyi pas. Raul Albiol engelleyemedi. Lot aldı. Lot götürüyor. Yerde kaldı. Navas sarı kart gördü. Rataya. Out. Fernando'dan sola Marcelo'ya. Marcelo. Nani. Nani verdi Burak'a. Burak Yılmaz hemen oynadı. Burak Yılmaz. Messi. Messi çekti. Lionel Messi. Şimdi önü boş. Messi vurdu. Miller. Messi korneri kullandı. Ronaldo vuramadı. Out. Nani. Şimdi pas. Burak Yılmaz'a. Burak. Burak aldı. Oha. Oha. Ya bunun kırmızı kart olması lazım. Burak'ın ayağı koptu orada. Ronaldo geliyor. Ronaldo vuruş. Miller. İkinci yarıya iki değişiklikle başladık. Mesut oyunda, Ricardo Quaresma oyunda. Lionel Messi çekti. Messi. Messi iyi çekti yine. Messi önünü boşalttı. Messi müthiş gol attı Lionel Messi sahnede. 1-0.
Messi. Baktı kimsenin bir şey yapacağı yok. Messi tek başına aldı, götürdü, çekti, plaseyi bıraktı. Gittik aldık Fernando. Mesut. Sola Quaresma'ya. Ricardo Quaresma. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Miller. Messi. Korneri kullandı. Ronaldo yine kaleci. Marcelo indirdi. Mesut. Marcelo. Messi. Lionel Messi 2 oldu. Messi. Ya adam inanılmaz şeyler yapmaya başladı. Messi. Bu kadar uzaktan, bu kadar köşeden plase gol attığımı hatırlamıyorum. Messi müthiş pası verdi Burak Yılmaz'a. Burak. Burak çekti. Şimdi Messi oynadı Burak. Lionel Messi. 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 Vuruş. Defanstan döndü. Burak aldı. Burak. Dibassi. Hala top onda. Orta Pique'ye çarptı. Bunun önüne düştü. Çok iyi geldiler. Navas çıkardı bu sefer de. Alonso verdi pası. Gregus vurdu. Keylor Navas. Dönen top onlarda. Bir orta Navas. Gregus vuruş. Yine Keylor Navas. Biraz da bizimki kurtarsın. Burak bekledi. Mesut. Mesut Özil. Mesut. Pas güzel. Ronaldo. Out. Quaresma. Fernando. Quaresma'dan şimdi Marcelo'ya. Sol taraftan geliyoruz. Marcelo. Marcelo götürüyor. Orta geldi. Ronaldo. 3 oldu. Cristiano Ronaldo. Bugün çok kaçırdı aslında. Daha fazla gole ulaşabilirdi. Bu sefer net bir gol. Yarım vole. Fragapane'den şimdi Agudelo'ya. Marcelo'yu geçti bu arada. Finley karşı karşıya, Finley. 3-1. Marcelo'nun tarafından ne geldiler yalnız. Defans özellikleri Marcelo'nun bitmiş artık. Messi top onda. Yine açı arıyor aslında Messi. Şimdi verdi Ronaldo'ya. Tekrar Messi. Orada Mesut aldı. Mesut Özil. Mesut. Raytala bırakmadı. Tutar mı orada? Mesut aldı. Mesut. Pas. Messi'ye. Offside yok dedi. Burak vurdu, direkten döndü. Ronaldo 4 oldu. Cristiano Ronaldo. Eşit dağıttık. 2 Ronaldo 2 Messi oldu. Yalnız Burak Yılmaz da bu sefer iyi vurdu ama şanssız. Minnesota başladı. Maç bitti. 4-1 kazanıyoruz. FIFA'da kaptanlık genellikle liderlik özelliğine göre verilir. Ben hiç oynamadım. Ronaldo var burada. Messi var. Kaptan kim? Burak Yılmaz. Kupa onun ellerinde. Burak kupayı kaldırdı. MLS şampiyonu Red Bull New York. Ya da New York Red Bulls. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, benzer videoları şurada paylaşıyorum sizlerle. Ona tıklayabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.